Aslanların arasında helal lokma yiyen aslan, haram lokma yiyen aslan var mı?
Yok.
<laughs> Yok. Kim kaparsa o. Biz insanı o aslanların avı kapma mücadelesindeki kim gücü yeterse onu alırdan ayırt eden şey ne? Bunu biz bilimle yapmıyoruz. Adına ne değer dersen de biz bunu
Ya biz dini hassasiyetlerimizden dolayı yapıyoruz ama dinsiz biri de bu hassasiyete sahip olamaz mı?
dinsiz biri adı konulmamış dine mensup biri demektir o. Çünkü benim bu haram para diyebilmem tamamen dine bağlı bir şey. Bu kul hakkı diyebilmem tamamen dine bağlı bir şey. Kul hakkı ne ya? Nereden uyduruyorsun bunu? Neyin hakkı? Kimin nerede hakkı var? Bunlar nereden geliyor? Uyduruktan şeyler bunlar. Din vazetmediği sürece. Kul hakkı kavramını sen bilimle mi buldun, felsefeyle mi buldun, dinle mi buldun? Ahlak dediğin şey senin adı konulmamış bir din zaten. Sen onu İslam'dan tevarüs etmişsin, farkında değil adam yani. Bugün Türkiye'de doğan insanlar mesela yani tuvaletteki davranışlarına kadar İslam'ı kabul etmeseler bile onlara İslam bir şeyler öğretmiş. Temizlenme usulü öğretmiş mesela. Adam farkında değil onu İslam'dan aldığından. Avrupa'ya git bakalım o davranışlar var mı? Diyor ki benim diyor İslam'la bir alakam yok. Ulan senin İslam'da tuvalette bile İslam'la alakan var. İslam sana tuvalette nasıl temizleneceğini bile kültürel olarak zaten öğretmiş. Mesela tuvaletten çıktıktan sonra el yıkama oranı. Orta Avrupa'ya, Batı Avrupa'ya git bakalım yüzde kaç? Bu topraklara gel. %95. Bosna'ya git, Arnavutluğa git, İslam'ın geldiği Avrupa ülkelerine git, yine aynı oranlar. Niye? Bunu sana İslam öğretiyor mesela. Tuvaletten çıktıktan sonra el yıkama alışkanlığını İslam'la kazanmışsın. Diyebilirsin ki ben kendimden temizim. Kültürel olarak temizim. Ne kültürü? O kültür <laughs> dediğin şey zaten senin İslam yani.